Milli aranın ardından nutspor ekranlarında Maç Maç Bakıyoruz'un yeni bölümüne başladık.
Özlenen, hasretle beklenen ve mektuplar aldığımız mektuplar.
Mektuplar aldın mı abi?
Posta kutusu 34160 Levent stüdyolarında.
Nasıl mektuplar aldın? Bir itirafta bulunayım mı?
Hiç mektup yazmadım biliyorum.
Yok, mektup yazdım.
Aşk mektubu.
Aşk mektubu da yazdım. Normalde hepsini yazdım.
Hadi canım. Sen aşk mektubu mu yazdın?
<laughs> Yazdım.
<laughs> Hayatta inanmam.
Hakikaten yazdım.
Getir haftaya.
Getiremem.
Durmuyor mu?
<laughs> Ben de değil, getiremem.
He, peki mektup yazanın mıdır, alanın mıdır?
Bu çok güzel bir soru, biliyor musun?
Bunu bizim çocuklarda konuşalım. <laughs> Burası yeri değil.
Burası yeri değil. Çok güzel bir soru. Öyle bir şey yaşadım çünkü.
Ya.
İtirafım şu.
Nedir?
Posta kodusu şimdi 34'te kodu.
Kotoso mu? Hı.
<laughs> Behzat Ç. sevenlere selam olsun.
Bravo. Ben de çok severim.
34 ile başlıyor ya.
Bana da selam yollar mısın?
5 haneli olduğunu biliyorum.
He.
34'ü yazıyorum, gerisini sallıyorum.
Nasıl sallıyorsun?
İnternet sitelerinde böyle posta kodu isteyen yerlerde. 34 salladık.
Sallamadım şimdiye kadar.
Bilmiyorum çünkü.
Aramızdaki bak demek ki işte kuşak farkı. Bu Z kuşağı böyle, Z kuşağı böyle.
Hayda, gene Z kuşağına bağladı. Z kuşağılık yerimiz mi kalmış?
Uyuz oluyor. Z kuşağı deyince uyuz oluyor.
Şu saçtaki beyazlara bak. Z kuşağı mı kalmış?
Onlar ama işte o mektuplardan dolayı.
<laughs> Yok, tam değil.
SMS.
<laughs> Çaldır kapat.
<laughs> Kontürlü.
<laughs>
Hadi başlayalım o zaman programa.
Başlayalım.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Tabii, tabii.
Nutspor şu anda çok iyi bir ivme kazandı. Siz de bu ivmeye katılmak, aramıza katılmak istiyorsanız hemen şurada bir yerde buton var. Oraya basıp abone olabilirsiniz. Buyurun.
Galatasaray Hatayspor deplasmanında.
Evet.
Çok kritik bir maça çıkacak. Birçok eksik oyuncusu var Galatasaray'ın. İki tane de Covid'li oyuncusu oldu. Zaten sarı kart cezalısı, kırmızı kart cezalısı olan isimler vardı. Fatih Hoca takımın başında olmayacak. Sezonun en kritik dönemeci diyebilir miyiz Galatasaray adına?
Ya bence diyebiliriz. Çünkü şöyle, milli maç dönüşleri hep sıkıntı oluyor belki her takım için. Ama Galatasaray için bu daha farklı bu dönemde. Çünkü hem yaşanan bütün kulüplerimize bu arada geçmiş olsun dileyelim. Covid durumlarından dolayı hem de cezalı ve Fatih Terim'in olmaması. Hem saha içindeki cezalar hem saha dışındaki Galatasaray'ın eli kolu şu anda bağlı. Ama bu durumda Galatasaray genelde tarihe de baktığımızda gerek yakın tarihe gerek uzak tarihe Galatasaray her zaman zor koşullarda iyi oynamıştır. Ben Galatasaray'ın iyi mücadele edeceğini düşünüyorum. Skor ne olur bilmiyorum ama mücadele açısından bir eksik olmayacağını düşünüyorum. Çünkü böyle dönemlerde takım özellikle Arda gibi, Muslera gibi, Feghouli gibi çok deneyimli isimler var. O formanın ağırlığını bilen isimler var.
Defalarca buraları yaşamış oyuncular.
Evet, o yüzden bir aidiyet duygusu, Hatayspor'da da eksikler var. Onları da düşünecek olursak, evet.
Boupendza'nın durumu belli değil. Yani orada bir Covid haberi çıktı ama Hatayspor yetkilileri de burada bir test daha olacak. Bakacağız, negatif çıkarsa oynayacak dedi Boupendza için.
Evet, yani yine de etkisi olacaktır.
Muhakkak.
Hatayspor'un büyük silahı, onu da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim ama Galatasaray'ın iyi mücadele edeceğini düşünüyorum.
Muhtemel ilk 11 ile devam edelim. Galatasaray'ın eksik kadrosu bakalım nasıl şekillenecek.
Biz yaparken zorlandık.
Çok zorlandık. Kalede Fernando Muslera, savunmanın sağında Lines, solunda Saracchi, stoper ikilisi Donk ve Etebo'dan oluşabilir bu karşılaşma özelinde. Orta sahada Gedson Fernandes, Ömer Bayram, Feghouli üçlüsü, sağ önde Arda Turan, sol önde Onyekuru, forvette de Radamel Falcao. Galatasaray'ın muhtemel ilk 11'i.
Şimdi Taylan ve Emre Kılınç'ın da olmayacağını düşünecek olursak Galatasaray için burada handikap stoperden ziyade aslında ön libero. Yani orada Ozan Bafor oynarsa, Donk Ozan Bafor olursa Etebo ön libero olabilir. Ama Etebo Donk yaparsa, ki biz öyle dizdik Ozan Bafor'un tecrübesizliğinden dolayı.
Daha bir tane maç oynamış Galatasaray'da.
Evet, Gedson Fernandes'e orada iş düşüyor. Çünkü normalde 8 numara oynayan bir oyuncu ama zaman zaman 6 oynamışlığı da var.
Şey etkisi olur mu? Bir anda serinin <laughs> 6 numaraya geçip <laughs> mükemmel oynadığı.
Yani o tabii daha farklı oyuncu tipi ama yani o etkiyi bekleyecektir Fatih Hoca.
<laughs> Tabii ama.
Çünkü amaç o. Yani tekniğiyle, gençliğiyle, dinamizmiyle orada iş yapmaya çalışacak. Ama yani Ozan Bafor oynarsa şimdi stoper olarak çok alternatif de yok. Luyindama Marka yok. Yedlin sağ bekte yok. Emin Bayram Boluspor'a kiralandı. Altyapıdan oyuncu almanız şu an çok mümkün değil. Altyapıların da durumu maalesef pandemiden dolayı ortada.
Evet, maalesef.
Eskiden altyapılara gözümüz ilişirdi. Bakardık altyapıdan var mı diye.
Şimdi çıkmıyor kim gelebilir diye.
Şimdi tüm takımlarımız hem U21 ligi yok hem de pandemi şartları. O yüzden bence ön libero burada çok önemli. Gedson Fernandes'i koyduk ama Ömer ve Feghouli'nin orada Ömer'in dinamizmi, Feghouli'nin tekniği, Arda Onyekuru ve Falcao da işi bitirmeye çalışacak Galatasaray. Ama Mustafa Muhammed'in yedek olacağını düşünüyoruz.
Ya Galatasaray, evet, Galatasaray'ın girdiği pozisyonu gole çevirmesi lazım. Yani
Onyekuru'ya burada büyük iş düşüyor. Deplasmanda Onyekuru boş alan yakalayacaktır. Biz de kritik oyuncu olarak onu aldık.
evet, Onyekuru'yu seçtik. 10 lig maçında 5 gol attı. Henüz asist katkısı yapamadı Henry Onyekuru. Maç başına 1.6 şut atıyor. İsabetli şut oranı 0.9. Pas isabet oranı ise %72 Nijeryalı hücum oyuncusunun. Hatayspor tarafında da evet, Mpenza önemli bir oyuncu. Oynayıp oynamayacağı takımın gücünü şekillendirecektir.
Hı hı.
Ömer Erdoğan'ın açıklamalarını dinledim hafta içinde. Beraberliğe bile sevinmem diyor. Yani mutlak galibiyetle çıkış maçımız olacak diyor.
Yani iddialı.
Çok iddialılar. Çok da güzel bir maç olabilir. Yani Hatayspor oyun
Yani Galatasaray'ın üzerine gelirse Hatayspor, Galatasaray için bir avantaj olur bence. Ki Hatayspor da ligimizin en atletik takımlarından bir tanesi. O koş koş oyununu evet iyi yapıyor.
hep öyle oynuyorlar ama ya.
O yüzden yani gollü bir maç ben de bekliyorum ama Galatasaray'ın iyi mücadele edeceğini ve galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz cumartesi akşamı Hatay'da. Beşiktaş'a geçelim.
Geçelim.
Beşiktaş'ta milli ara hep iyi gelecek dedik.
Hı hı.
Çok yoruldu takım dedik ama sakat oyuncular var.
Evet, maalesef.
Gerçekten Beşiktaş'ın işi de zor.
Maalesef.
Ghezzal, Aboubakar'ın durumu belli değil. Biz muhtemelen yazmadık. Kasımpaşa'da zor bir karşılaşma.
Hı hı.
Nasıl bir maç bekliyorsun abi?
Yani Kasımpaşa teknik direktör Şenol Can'la şimdi yeni bir yola giriyor. Böyle maçlarda evet <laughs> yollar bayağı arttı ama böyle maçlar zordur.
Kaçıncı oldu gerçi onu?
Çünkü milli arada takım Kasımpaşa açısından bir kenetlenme, yeniden bir ayağa kalkma, silkinme maçı olarak görür bunu ve Beşiktaş'ta lider olması dolayısıyla Kasımpaşa'nın buradan alacağı beraberlik ya da galibiyet Kasımpaşa açısından çok kıymetli. Çünkü o alt sıralar tehlikesini yaşamak istemiyor ve iyi de bir kadrosu var Kasımpaşa'nın. Ben lig sıralamasında bu yerinin Kasımpaşa'nın kalitesini yansıttığını düşünmüyorum. Ama bu maç hedef maçı olarak, çıkış maçı olarak görülebilir. Beşiktaş açısından hücumda 3. bölgedeki oyuncuların ilk defa bu kadar eksik olduğu bir dönem yaşayacak Beşiktaş.
Yani hep tek tek eksik oluyordu.
Evet, hepsi beraber olmadığı neredeyse. Yani Larin var ama Aboubakar ve Ghezzal'ın olmaması, Cenk'in de sıkıntısı.
Cenk'in de olmaması.
Yani Beşiktaş açısından üretkenlik anlamında zor bir maç olabilir. Ama Larin buradaki kilit oyuncu.
Evet.
Önce muhtemeli verelim, sonra kilit oyuncuya geçeriz.
Muhtemeli verelim. Daha sonra kilit oyuncuyu konuşalım. Kalede Ersin'i bekliyoruz. Savunmanın sağında Rozier, solunda Rıdvan, Vida, Wellington ikilisi stoperde görev alacak. Joseph, Atiba, Mensah üçlüsünü bu karşılaşmada bekliyoruz. Sağ önde N'Koudou, sol önde Ljajic, forvette de Cyle Larin. Beşiktaş'ın muhtemel ilk 11'i. Yani Ghezzal, Aboubakar birlikteliği, Ghezzal, Larin'in solda oynamasından dolayı birliktelik.
Tabii.
Beşiktaş'ın hep sağ taraftan oyunu kurduğunu görüyorduk. Şimdi N'Koudou burada bitiren tarzda bir oyuncu. Belki Ljajic sol önden Ghezzal'ın rolünü üstlenebilir mi?
Hı hı. Evet, yani burada daha çok sağdan ataklar gelişip sola doğru bitiriliyordu ama şimdi daha farklı olacak. N'Koudou ile Larin, biz N'Koudou'yu sağa açığa koyduk, Larin'i forvete koyduk tabii ama orada zaman zaman N'Koudou'nun da aralara sızacağı, Larin'in kanada kendini otomatikman atacağı bir sistem de olabilir. Orta sahada burada Mensah bence önemli. Çünkü uzun zamandır Mensah'ta bir çıkış yok.
Evet.
Hep böyle yedek kalması, bir oynuyor bir oynamıyor. Ljajic bile mesela form düzeyini arttırdı, Mensah arttıramadı.
Arttıramadım.
Orada hep şunu söylüyoruz. Beşiktaş'ın şampiyonluğu için sezon boyu daha çok oyuncuya ihtiyacı var. Az oyuncuyla oynuyor Beşiktaş. Mensah onlardan bir tanesi. Yani Mensah'ın bu milli aradan sonra çıkış göstermesi Beşiktaş'ın hem bu maç özelinde eksikleri olduğundan dolayı hücumda hem de skor katkısı, asist katkısı. Yani Mensah'tan daha çok şey bekliyordu Beşiktaş taraftarı.
Ki bu ortamda Ghezzal yokken, Aboubakar yokken artık inisiyatif alması gerekiyor Mensah'ın.
Tabii. Bir türlü alamadı onu.
Çünkü yani sezon başını hatırla abi, Mensah üzerine bir takım kuruyordu Beşiktaş.
Yani olmadı. Tabii tabii.
Mensah çok kritik bir oyuncuydu.
Ya Kayseri'de çok şey vaat ediyordu. Çünkü bütün kafalar kalkınca Mensah'ı görüyordu oyuncular. Burada Beşiktaş'ın oyunu, evet, yani Mensah'ın oyunu burada daha farklı, rolü daha farklı.
Mehmet Topuz sendromu. <laughs>
Ljajic önemli. Ljajic sol açığa koyduk ama o da zaman zaman ortaya kendini atacaktır. Yani değişik bir oyun olacak Beşiktaş için.
Çok kritik maç ya. Yani çünkü çok iyi girdiler milli araya.
Buradan kayıpsız çıkması çok önemli. Evet.
Evet, milli ara dinlendi takım. Sergen Yalçın da biraz futboldan uzaklaştı. <laughs> Gördük fotoğraflarını Sergen Hoca'nın.
Sanki hoşuna gitmiş gibi böyle. Keşke ben de orada olsaydım gibilerinden.
Ama çok seviyorum ya. Yani o şeyi çok seviyorum.
Yo, tatil yapmayı özledin galiba sen.
Ya tatil herkes sever de.
Geçen yoldayken söyledin ya belki o aramızda konuştuklarımız da lütfen izleyenlerimizin yanında abi şöyle tatil olsa.
<laughs> Tam olarak öyle cereyan etmedi ama olsun.
Ceylan?
Etmedi.
Hmm.
<laughs> Olsun.
Peki.
Sergen Hoca'nın futbola bakışını gerçekten çok beğeniyorum.
Yo, ben dedim tatile gidelim diye de.
Yani Evet, bazen futboldan uzaklaşmak gerekir.
Evet.
Sergen Hoca da kafasını toplamıştır diye tahmin ediyorum. Ama çok kritik bir dönemeç Beşiktaş adına da ivmelenip yukarıya doğru daha şiddetli bir koşuya başlayabilir Beşiktaş. Kasımpaşa çok zor bir viraj olacak siyah beyazlar için. Larin'den söz ettik. Larin 28 maçta 14 tane gol attı, 4 tane asist yaptı. Maç başına 1.8 şut atıyor. İsabetli şut oranı 1.1. Pas isabet oranı ise %79 Kanadalı oyuncunun.
Sezon başında söylenseydi bu kimse inanmazdı.
Ki milli takımına 4 gol attı.
Evet. Gerçi oradaki seviye de farklı.
Milli takım hocası çok teşekkür etmiştir Sergen Yalçın'a yani.
Tabii canım.
<laughs>
Yani Aboubakar olmayınca Larin'e çok iş düşecek. Yani burada Larin'in ayağına bakacaktır Beşiktaş. Ama sürpriz skor katkısı şampiyonluk yolunda çok önemlidir. Beşiktaş'ta onun sayısı, evet, bravo, ekonomi okuyan bir arkadaşımız olarak X faktörler, paraboller, efendim integraller, değil mi?
X faktör dediğimiz değil mi? <laughs> Tam X faktörle alakalı değil ama <laughs> neyse.
Onu da tartıştık. Evet, değil. İşte ben orada <laughs> bütün bildiklerimi ben söyledim orada, değil mi?
İyi niyetine. <laughs> İyi niyetine sağlık. <laughs>
Bir sözelci olarak.
Yani sözelciyim diye bağırıyor şu an.
99 ÖSS'sinde integral yoktu. Onu da Berkay'la inatlaştık. Buradan kendisini tenzih ediyorum.
Evet, orada haksız çıktığımı kabul ettim zaten.
Evet. Ben girdiğim sınavı yani neyse.
<laughs>
Burada X faktörler çok önemli Berkay.
Kesinlikle.
X faktörler Beşiktaş'ta savunmada video katkıyı yaptı. Mesela N'Sakala, Rozier. Rozier'in de gerçi güzel bir golü vardı bir Vodafone'daki maçta hatırlıyorum.
Tabii. Konya'ya.
Evet, çok güzel goldü. Biraz daha katkı bekleniyor. Onlar ne kadar artarsa şampiyonluk o kadar yakın bence.
Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe hareketli.
Geçelim. Fenerbahçe çok karışık.
Evet.
Karışık, hareketli ve karışık.
Emre Belözoğlu'nun ilk karşılaşması olacak sağ kenarında.
Evet.
Onun için de ayrı bir anlam ifade ediyordur diye düşünüyorum. Denizlispor'la karşılaşacak Fenerbahçe. Zaten fikstürde kimle karşılaşmak istersiniz diye sorulsa <laughs> Fenerbahçe yönetimine veya Emre Belözoğlu'na ya Denizli der ya Gençler Birliği derdi.
İşte tam onu diyecektim.
Yenilse bile. Evet.
Onu bence bu sene diyemez artık kimse.
Kesinlikle diyemez. Zaten kağıt üstünde dedim.
Evet, bravo. Bunu düzeltmen çok güzel oldu.
O yüzden <laughs> Denizli maçı kağıt üstünde kolay gibi görünse de Fenerbahçe'nin mevcut durumu düşünüldüğünde bence hiç kolay geçmeyebilir.
Evet, çünkü Denizlispor da şimdi şiddetle puana ihtiyacı var. Bu tarz maçlar milli maç aralarından sonra zordur. Ama Fenerbahçe'nin burada avantajı bence motivasyon. Çünkü o değişikliğe ihtiyaç olduğu çok artık barizdi. Ben her ne kadar yıl boyunca hep istikrardan yana devam etmesi gerektiğini düşünsem de artık Beşiktaş maçından sonra biraz da artık evet, yani takım içinde de o hissediliyor.
<clears throat> Çözülmeler de başladı artık.
Bir teknik ekiple aradaki bağ koptu. Emre Belözoğlu o bağı inşa etmeye çalışacak. Emre Belözoğlu bütün Fenerbahçe'nin dinamiklerini çok iyi bilen bir isim. Takımına dokunacağını düşünüyorum. Fenerbahçe daha hücum oynayacaktır. Daha çok mücadele edecektir. Daha Göze hoş gelen bir futbol oynayacaktır bence.
Şunu söyleyebilirim, çok net ifade edebilirim ki Fenerbahçe topa daha çok sahip olan takım olacak ligin <laughs> geri kalan kısmında.
Hı hı.
Yani o tartışma bence bitecek. Hani Erol Bulut'un şöyle bir oyunu vardı. Topu rakibe bırakıp kontrataklarla bekleyip savunma arkasına giden oyununu bence görmeyeceğiz.
Hı hı. Bekliyordu. Hı.
Tam aksine topu Fenerbahçe oynayacak, seti Fenerbahçe oynayacak.
Daha dominant bir Fenerbahçe olacak.
Son 10 haftada bunu izleyeceğimize eminim. Kendi adıma. Muhtemel ilk 11'e geçelim. Tabii çok fazla şüpheli oyuncu var Fenerbahçe'de.
Geçelim. Evet, maalesef.
Covid durumu var, sakatlıklar var. Yani şu hafta çıkacak 11 Emre Belözoğlu'nun kafasındaki net 11 değildir diye tahmin ediyorum.
Tabii.
Mecburiyetten çıkacak bir 11 olacak. Kalede Altay Bayındır, savunmanın sağında Gökhan Gönül, solunda Caner Erkin, stoperde Attila Szalai ve Serdar Aziz ikilisi görev yapabilir. Orta sahada Gustavo Ozan ikilisini izleyebiliriz. Önlerinde Pelkas, sol tarafta Valencia, sağ tarafta Samuel, forvette de Samatta Fenerbahçe'nin gol ayağı olacak Denizlispor maçında.
Samatta bundan sonra daha çok olacak gibi.
Ben kesileceğini düşünmüyorum bir daha.
Değil mi? Yani Samatta eğer çok çok formsuz olmazsa kesilmeyecek gibi. Gustavo Ozan ikilisi, yani Sosa da tabii önemli bir isim.
Ozan'ın çok artan bir performansı var. Yani burada Ozan Sosa ikilisini de görebiliriz.
Evet.
O da beni çok şaşırtmaz. Onu da söyleyeyim.
Evet, çok seçenek var orada merkezde aslında. Yani Fenerbahçe daha hücum, daha üçüncü bölge oyunu, daha Emre Belözoğlu'nun hayali topa sahip olan bir Fenerbahçe. Aslında bence yani nasıl diyeyim? Erol Bulut'un Malatya ve Alanya performanslarını hatırlayalım.
Hı hı.
Genelde bekleyen, genelde geçiş hücumları, genelde direkt hücum, genelde hani daha dominant üçüncü bölge oyunu değil de bekleyen, topu kapıp bir an önce atağa çıkan bir anlayış var.
Hı hı. Bu oyunu oynatıyordu zaten.
Soru şu. Başta bu tespit edilemez miydi?
Edilebilirdi. Zaten ikinci haftadan beri onu tartışıyoruz.
Heh.
<laughs>
Ama işte seçenek yani ya Erol Bulut oyun anlayışını değiştirecekti ya da tercih mi acaba sorgulanmalı?
Ama şöyle bir durum var abi. Bu muydu? Hep şunu konuşuyoruz. Şimdi Fenerbahçe Yönetim Kurulu başkanı sensin diyelim ki.
Derin bir konu bu.
Ben de aday teknik direktörüm. Ben de iş görüşmesi yapacaksın. Yani ben ne oynatacağımı sana anlatacağım.
İşte orada oraya dönmek lazım.
Orada bir sorun var belli ki yani.
Evet.
Ya söylenenle yapılan birbirini tutmadı.
Ama denedi. Erol Bulut denedi. Ondan sonuç alamadı. Biz unutuyoruz bazı şeyleri. İlk başta şöyle, Ozan Tufan'ı oraya koydu.
Nasıl denedi?
Biz çok tartıştık bunu.
10 numaraya koydu.
Evet. Ama orada işte daha önde basan bir Fenerbahçe'yi hayal etti.
Tamam, önde basmakta.
Ama alamayınca, hatta Erol Bulut da bunu söylüyor, değiştirdim diyor şeyi.
Ama topu yine rakibe bırakan bir mantık. O zaman da öyle yani.
Tamam ama işte şimdi o keskin dönüşü Emre Belözoğlu yapabilir mi? Bu çok kısa sürede değişecek bir şey değil.
Kesinlikle katılıyorum. Ama bu oyuncu grubu bence en kısa sürede dönüştürebilir bunu.
Ama evet daha özgür olacaklar. Özgürlük bence buradaki anahtar kelime.
Kesinlikle.
Çünkü oyuncular biraz özgür değil gibiydi. Oyuncular biraz çok taktiğe bağlı, çok yerleri belli olan, biraz sanki oynadıkları oyuna inanmayan nitelikteydi. Şimdi daha özgür, Daha tutkulu oynayan bir Fenerbahçe hayal ediliyor.
Ya daha kreatif özelliklerini yani İrfan evet hastalık durumu var ama bundan sonraki haftalarda İrfan oynadığında daha özgür bir şekilde oynayacaktır.
Ya umarım gerçekleşir. Evet. Daha özgür tabii.
Ya da Ozan Tufan oynadığında hani sen ileri çık deneyecektir.
Aynen öyle.
Ya da Gustavo'ya deneyecektir ki sadece sen bütün sadece sekenleri topla.
Evet.
Biz önde basıyoruz. Sen arkada bizim sibobumuz ol.
Yani Erol Bulut Gustavo'dan stoperlerin arasına geçmesini beklerken kaleden yaklaşık 35 metre 40 metre uzakta oynamasını isterken Emre Belözoğlu belki Fenerbahçe kalesinden 60 metre uzakta oynamasını isteyecek.
Evet, rakip kaleye daha yakın bir şekilde konuşlanacak.
Yani Gustavo'nun oyunu 15-20 metre ileri taşınırsa stoperlerin de dolayısıyla çıkması gerekecek.
Çıkması demek.
Daha önde bir Fenerbahçe göreceğiz diye düşünüyoruz. Yani aldığımız bilgiler hep öyle.
Ki burada sizin yetenekli oyuncularınız var. Pelkas çok yetenekli bir oyuncu. Dar alanda iş yapabilecek bir oyuncu.
Evet. Oyunu sıkıştıracak. Yani çünkü geniş alan ama bu zaman yani bu sefer de Thiam işte orada benim hep söylediğim en baştan beri.
Kenardaki oyuncular nasıl? İrfan'ı solda. <laughs>
İrfanlı, Mesutlu, Pelkaslı. Bak üçü her yerde oynayabilir.
Tabii şu an dönüşerek oynayabilirler.
Mesut sola atar kendini, sağa atar. İrfan sağda oynar, solda oynar. Pelkas 3 bölgede oynar. İkisi zaten İrfan'la Mesut forvet arkası oynar. O üçünü bir arada görürse Fenerbahçe taraftarı çok enteresan olur.
Ben şaşırmaz bu noktadan sonra.
Yani kanatsız, orta saha özellikli üçlü.
Sıkışan oyunda sürekli iş yapabilecek oyuncular.
Forvetin arkası. O zaman Samatta'yı sen gör. Bir taraftan İrfan besleyecek, bir taraftan Pelkas besleyecek.
Tabii çok pozisyon gelecek çünkü.
Arkanda Mesut var.
Daha ne istiyorsun yani?
Samatta en az 20 yapardı öyle bir şey olsaydı.
Tabii yani zaten Samatta'nın en büyük sorunu, sadece Samatta'nın değil Fenerbahçe forvetlerinin en büyük sorunu
Çünkü tabii Thiam, Valencia, Osayi size Samatta üretecek oyuncular değil.
nasıl getir hayal edemiyorsun topu getirmesini.
Evet. Osayi getiriyor ama titriyor yaklaşınca.
Evet. Kaleye vurmayı düşünüyor, bitiremiyor.
Bitiremiyor. Kendi bitirmiyor. Valencia öyle. Thiam zaten forvetten kırma sol bek, sol açık.
Zaten o da kaleye düşünüyor.
Ne oluyor o zaman? Samatta yalnızları oynuyor. Boynu bükük.
Yani bir Caner orta yapıyor ki gelecekte vuracak yani. Aynen öyle.
Böyle.
Samatta'nın istatistiklerini aktaralım demişken hemen Samatta bu maçtaki kritik oyuncu olacak Fenerbahçe adına.
O kadar Samatta demişken kendisi de geldi hemen.
23 maçta 4 gol attı Samatta. Henüz asist katkısı yapamadı. 1.3 attı maç başına, isabet oranı 0.8, pas isabet oranı %77 Samatta'nın.
Çok az.
Bakalım benim performansını en çok
Fenerbahçe'nin forveti 4 gol atmaz Berkay.
merak ettiğim isim olacak bundan sonraki dönemde. Kesinlikle atmaz.
Çok çok ümitliydik Samatta'dan ama bu oyun Samatta uygun değildi. Belki sonra 10 hafta. O zaman şöyle bir iddiada bulunalım. Samatta son 10 haftada şu ana kadar attığı gollerden 4 ya daha fazlasını atacak.
Geçer mi? Ben de aynı fikirdeyim.
En az 4 atacak yani.
Ben de aynı fikirdeyim.
Bitti program o zaman.
Bitti. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşürüz.
Hoşça kalın.